AK Parti yedinci Olağan Büyük Kongresi yapıldı. Ankara Spor Salonu'nda yapılan kongreye katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan, önce salon dışında konuştu, ardından da partililerin yoğun ilgisi ve sevgisi altında eşi Emine Erdoğan'la birlikte salona girdi. Türkiye'nin seksen bir ilini sayarak partilileri selamlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması sık sık partililerin sloganlarıyla kesildi. Erdoğan, Türkiye'yi önce iki bin yirmi üç hedeflerine, ardından da iki bin elli üç vizyonuna inşallah bu ittifakla kavuşturacağız dedi.
Son iki asırdır bu tür köklü değişimlerin dışında tutanlar yine aynı oyunun peşindeler. Ama bu defa başaramayacaklar. Gençler, çünkü bu defa farklı bir Türkiye var. Bu defa kökenine, inancına, meşrebine bakmaksızın seksen dört milyon vatandaşıyla tek millet diyen bir Türkiye var. Bu defa rengini şehitlerinin kanından alan, bayrağını en tepeye dikmekteki kararını tek bayrak diyerek haykıran bir Türkiye var. Bu defa vatanının tek bir karışına dahi göz dikenlere dünyayı dar edeceğini tek vatan diyerek ortaya koyan bir Türkiye var. Bu defa binlerce yıllık devlet silsilesinin son temsilcisi Cumhuriyetini ilelebet payidar kılmak için tek devlet diyerek canını dişine takan bir Türkiye var. Bu defa sadece elindekilere sahip çıkmakla yetinmeyen, yeni küresel siyasi ve ekonomik düzende hak ettiği yeri alma kararlılığını iki bin yirmi üç hedefleriyle, iki bin elli üç vizyonuyla, iki bin yetmiş bir idealiyle gösteren bir Türkiye var. Bu defa üzerinde asırlardır sahnelenen senaryoları yırtıp atan, bilhassa da son sekiz yıldır önüne kurulan tuzakları birer birer yıkıp geçen, hedeflerinden asla kopmayan bir Türkiye var. Ellerinden gelse yağmurlu havada ülkemize bir bardak su vermeyecek olanların her gün karşımıza yeni dayatmalarla çıkmaları bizi yolumuzdan döndüremedi.
Evet, ahd ediyorum, yine döndüremeyecektir.